Bankacılık sektörünün ülke büyümesine ve şirketlerin büyümesine etkisi nasıl olur? Malumunuz son zamanlarda e, bunu aslında Ekim iki bin yirmide çek, yirmi ikide çekiyoruz. Bugün on sekiz Ekim iki bin yirmi iki. Tarihi not düşelim. Çünkü Türkiye'nin ekonomik görünümü, Türkiye'deki enflasyon olsun, faiz olsun, bankaların bilançosu olsun, bunlar anlık değişime tabi oluyor son zamanlarda. Onun için bankacılık sektöründe bir büyüme var. Bunun şirketlere etkisi nasıl olur dediğimizde e, bu büyümenin arkasında yatan unsurların neler olduğu, özellikle enflasyonist dönemde e, politika faizinin düşük, piyasadaki faiz oranlarının yüksek olduğu dönemde aradaki farktan kaynaklanan homojen bir büyümenin e, neler olduğunu iyi kestirmemiz lazım. Fakat en son zamanlarda e, kredi boyutunda, kredi hacminde daraltıcı önlemler ise e, şirketlerimizi ister istemez olumlu veya olumsuz yönde etkileyebilir. Olumsuzdan kastım nedir? Kredi piyasaları kesilebilir ve e, bankacılık sektörünün sizlere açacağı kredilerde bir daralma olabilir. Olumlu yönü nedir dediğimizde ise mevcut yönetimin faizleri olabildiğince düşürme gayretinin ise sizlere yine olumlu yansımaları olacaktır.